Arkadaşlar ben Armuşlar birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şunları toplayalım arkadaşlar. Ondan sonra şey yapacağım. İsim nedir? Hemen şuna basalım. Ondan sonra arkadaşlar zaten şu iki askerimin olmasını bekleyeyim mi? Yok. Yok arkadaşlar, sizle beraber çek. Arkadaşlar şu isme bakmayın. Şu gerizekalının ismine bakmayın. Adam nickini öyle yapmış. Bizimkiler de onu engellemiyor. Neyse. İşte arkadaşlar ben bu klana geldim. HG kardeşim yazıyor. Hatırladım seni falan yazdı. Çünkü arkadaşlar bir önceki işte Mah adlı adam beni klandan engellemişti. Yani Ömer abiyle ben de çok iyi geçiniyordum. Burada Game King Ömer. Yani Ömer abi kısacası öyle diyeyim. Aynen. Hemen orduma bakalım arkadaşlar. Tamam, o da işte bakayım. 160 mı? Çok iyi. Basayım arkadaşlar sizin huzurunuzda. Ondan sonra şunu bir eksilteyim hemen. Hemen bir savaş yapalım arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Bunu geçeyim, şeyleri yüksek. Arkadaşlar bir önceki bölümde ben savaşta bir tane hata yaptım. O hata arkadaşlar neydi? Şeylere dal kabuklara vuracak savunmalar bitmeden dal kabukları attım. O hata arkadaşlar saldırıyı az kalsın counterlıyordu. Ama dal kabukların hızı ve gücü savaşı kazandırdı. Arkadaşlar ben bir köy bulup geliyorum arkadaşlar. Bay bay. Geri geldim arkadaşlar. Baksanıza bu köye arkadaşlar. Yani. Ama arkadaşlar ben bu köyü buradan gireceğim. Buradan gireceğim çünkü hava soğuması burada. Şuraya bir tane sağlık atalım. Hava soğuması gittikten sonra zaten şeyleri, okçu kulelerin gitmesini bekleyeceğim. Ha, bir tane mi şifa varmış? Lanet olsun. Lan şifanın ben daha fazla olduğunu zannediyorum. Neyse olsun olsun olsun. Hemen zaten şu hava soğuma dal kabukları vurabilecek birlikler gitsin, atacağım dal kabukları. Onlar da zaten saldırıyı kurtarırlar. Ulan şu büyücü kulesi askerlerimi öldürmesi iyidir. Neyse. O zaman ben şuradan atayım. O zaman ben arkadaşlar şunları o kadar giderler aynen. Aynen giderler. Onun için atmayayım ben, sonunda atarım. Hey gidecekler devlerim. Devlerim gidecek. Arkadaşlar ben burada bir tane hata yaptım. İki tane şifa almam gerekirken ben sadece bir tane aldım. O en büyük hatam. Neyse. Şunları da biz de şöyle atarız arkadaşlar. Oha. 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 Yuh. Ulan o bomba var ya. Neyse bakın arkadaşlar şimdi onlar tek değil ya. Bakın bakın ne kadar hızlı alıyorlar. Ne kadar. Şimdi bunların bir sıkıntısı var lan. İkide bir de ayrılıyorlar.
Oraya gidecekler. Şimdi birazdan büyücü kulesi onları engelleyecek. Şimdi arkadaşlar onlar çoğu ganimeti alır muhtemelen. Aa, belediye binasını alın lan. Aynen aynen. Bu saldırıdan ben bir yıldız almadan asla çıkmam. Neyse işte alırlar. Bakın ganimetin çoğunu alacaklar. Ondan sonra öleceklerdi muhtemelen. Evet, şuraya geldiklerinde ölmeye başlarlar diye düşünüyorum. Yarısı zaten belediye binasına gidecek. Yarısı da şeye gidecek. Ondan sonra zaten sıkıntı olmaz bizim için. Aa bak onlar oraya geldi ölür. Onlar oraya geldi mi ölür. Lan atma be. Atmayaydın. Neyse arkadaşlar 2 yıldız almışız yani. Bu kadar kötü bir savaştan 2 yıldız aldık arkadaşlar yani. O da bir şeydir. Neyse umarım bir önceki bölümdeki hatayı yapmam. Videoyu donduracağımı kapatmam. Arkadaşlar bir önceki videoda ben açıklamada özür diledim. Zaten hatta şimdi özür diliyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda arkadaşlar ben videoyu kapayacağıma, yani videoyu donduracağıma kapadım. Özür dilerim. Hepinizden birer birer özür diliyorum arkadaşlar. Yani. Bilemem. Bakalım. Bir de adımız saldırsın izleyelim. Ulan bizim klan bayağı bir şey yapmış. Ya. Paylaşabiliyor muyuz? Bakalım. Paylaşabiliyorsak iyidir yani. Tekrar paylaşabiliyoruz. Bakın. Ben de bunu paylaşırım kardeşim yani. Sen onu paylaşırsan biz de bunu paylaşırız. Arkadaşlar 25 dakika sonra benim şifacım da olacak. Onu da söyleyeyim. Bakalım. Selam. Selam Memo. Yani kaç yaşında olduğunu bilmiyorum arkadaşlar ama Game King Ömer'in benden olduğunu biliyorum arkadaşlar. Benden büyük olduğunu biliyorum arkadaşlar. Onun için arkadaşlar ben şu hatayı bir daha yapmadan önce şuna basacağım. Basacağım, hatta bir daha basacağım. Ondan sonra arkadaşlar ben askerlerimi basayım. Hemen hemen hemen. Hemen basayım. Şunu da basacağım. Ulan yanlışlıkla ejderhaya basmışız arkadaşlar. Neyse. O arkadaşlar sadece 20 tane dal kabuk üretiyor. Geç ben daha fazla üretebilirim. Neyse. Arkadaşlar askerlerim hazır olunca geri döneceğim. Bay bay. Hepinize merhaba. Ay, geri geldim arkadaşlar. Arkadaşlar. Şifacım açıldı. Ve onu kullanmak için 5000 istiyor. Neyse. Hemen bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Askerlerim hazır oldu. Oha. Yuh. 7. seviyeye basıyor. Şeye. Havanına. <coughs> Ne?
Arkadaşlar, güçlü köyler gelmeye başladı. Köyü bulup geliyorum arkadaşlar. Bay bay. Geri geldim arkadaşlar. Köyü buldum. Hemen birazdan savaşacağım arkadaşlar. Hı, tamam. Savaşalım. Hı, bakalım nereden gireyim? Nereden gireyim? Hava savunması varmış bak. Oraya ben kardeşim nereden girebilirim? Nereden gireyim arkadaşlar? Şuradan abanayım. Buradan abandım hadi. İlk başta şöylemesine bir şifa basalım. Hiç hasar görmemiş gibi olsunlar. Oradan attım çünkü arkadaşlar şeyi yok etsinler. Şu hava savunmasını yok etsinler. Onun için attım onu. İyi. Şuraya doğru bir tane daha atacağım. Attım. Hemen. Hemen hava savunmasını aldılar. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Orada zaten hepsi iyileşir. Tahmini. Ama zaten şu okçu kuleleri de gittikten sonra savaş bizde. Öyle diyeyim. Yani öyle dersem daha mantıklı. Çünkü okçu kuleleri sadece beni ya sadece beni yok ediyor okçu kuleleri. Yalnız galiba bu adam aynen 5. 6. seviye köyü nasıl olmuş. Neyse. Biz de buradan gireriz arkadaşlar. Evet yani. Yani tamam, yani savunmaları gitmiş. Lan adam. Ulan bu adam var ya delirmiş ya. Adam arkadaşlar bu ölü köydü. Onun için bu kadar kolay alabildik. Ganimeti yüksek, savunması düşük bir köydü. Baksana altın seviye köyümüz. Eyvah gitti. İyi iyi. Bak çok fazla adam gitti. Arkadaşlar hava savunmalarından nefret ederim. Bakın muhtemelen arkadaşlar o boşluk olan yerlerde tuzak olacak. Yoksa yani dedim o boşluklar var. Yani bakın şurada böyle şu tuzak olur yani. Onun için ben zaten o taraftan girmedim arkadaşlar. Belli bir nasıl aldık işte arkadaşlar. Bu köy böyle. Kolay bir köydü. Tadımlık bir köydü yani. Bölüme tadımlık. Arkadaşlar bu bölüm bir tane daha şey gelir mi bilmem. Bakalım. Tamam aldık. Arkadaşlar biz 250 bin yaptıktan sonra şeye saldıracağız. Şey yapacağız. Devimizi basacağım. Hatta bir dakika. Bir dakika. Hazine de 185 bin. 250 bin oldu. Devimizi basalım arkadaşlar. Bas. Çünkü arkadaşlar yani dev bana çok lazım oluyor gördüğünüz üzere. Şimdi esas ordumu yapabilirim. Bas. Buradan arkadaşlar iki şifacı. Gerisi büyücü değil. Gerisi büyücü değil. İki büyücü. Gerisi dev. Burada da dev. Burada da dev.
Burada dal kabuk. Hı. Şuradan da iki. Allah kahretsin. Aynen. Şeyimiz olmayacak, büyümüz olmayacak. Olsun, bu arada arkadaşlar bana az önce saldırı yaptılar. O saldırıda işte arkadaşlar göstereyim size. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu saldırı. Lan adam %82 yapmış ama köy binamı alamış. Tekrar izleyelim. İzleyelim arkadaşlar. Birazdan köy şey yaparım. 2x'te izleyeceğim. Bakalım nereye yapmış. Bak bak bak. Oradan devler atmış adam. 4x'te izleyelim. He, oraya gelmiş. Şeyi yok etmiş. Devler zaten her şeyi yapmış. Bakın orada şifa büyüsünü atmış bir tane. Şimdi bakın çapraz ateşe tuttular bizimkiler. Bizim okçu kuleleri çapraz ateşe tutuyor orada. Aynen. Orada bayağı bir okçusu gitti. Öldü. Evet yani çapraz ateşe tuttular az önce. Yine tam devler gittiğine göre onlar oradan ganimeti çalar. Aynen aynen. Zaten şuraya geldim ölürler zaten. Yani biraz daha yaklaşsınlar ölecekler zaten. Heh, o da yani süre bitti, o da gitti. Neyse bir sonraki oyunlarda, bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.